Efendim şimdi ise Diyarbakır'a gidiyoruz. 9 yaşındaki çocuğu kaçırmaya çalışan ve operasyonla yakalanan zanlının ifadesine Ekol TV ulaştı. O görüntüleri de ilk defa Ekol TV ekranlarında karşınıza getirmiştik. Şimdi zanlı eylemine ne gerekçe gösterdi? Amacı neydi? Şimdi bir Burak Emek'e gidelim, bizleri bekliyor orada. İfadelerine ulaştım Burak. Hem zanlının hem çocuğun öne çıkan detaylar nedir, senden dinleyelim.
Evet, zanlı 28 yaşında Gökhan Kıratlı olduğunu belirtelim. Olay 27 Ağustos'ta meydana gelmişti. Tabii dün sabah saatlerinde Asayiş Şube Müdürlüğü Gasp Büro Amirliği ekipleri geniş kapsamlı bir çalışma gerçekleştirmişti ve düzenlemiş oldukları operasyonla birlikte bu şüpheliyi Bağlar ilçesindeki bir caminin bahçesinde kıskıvrak yakaladılar ve dün 3 saatlik ifade işleminin ardından, emniyetteki ifadesinin ardından Diyarbakır Adliyesi'ne getirildi. Yoğun güvenlik önlemleri altında Diyarbakır Adliyesi'ne getirildi ve bu noktada çıkarılmış olduğu sulh ceza hakimliğince tutuklandı şüpheli Gökhan Kıratlı. Hemen kim olduğunu ve hangi suçlardan kaydının olduğu ve ifadesinde neler olduğunu aktarmak istiyorum. Ekol TV ekranlarında aslında bu haberin tüm aşamalarını özel olarak aktarmıştık. Kasten yaralama, hırsızlık, mala zarar verme, uyuşturucu madde kullanma, TCK 91 suçlarından olmak üzere toplam 4 kaydının olduğu ortaya çıktı. Aynı zamanda Marmaris doğumlu ancak aslen Diyarbakırlı olduğunu da ifade edelim. Şüpheli çocuğun ilk olarak ifadesi alınmıştı. Çünkü şüpheli kaçmıştı ve bu noktada polis ekipleri onu arama çalışmalarını gerçekleştirirken aslında çocuğun da ifadesi alınmış oldu. Çocuğa yürü yoksa sana seni darp ederim ifadesini kullandığını ve kendisini bir iş yerinin deposuna götürmeye çalıştığını ve boğazını sıkıp canını yaktığını, kendisini esnafın kurtardığını beyan etmişti 9 yaşındaki çocuk. Ve sonrasında şüpheli Gökhan Kıratlı'nın ifadesine gelelim. O da ifadesinde aslında psikolojik sorunlarının olduğuna dikkat çekiyor ve geçinemediğini ve bu sebeple cezaevine girmek istediğini, çocuk şahısa kötü niyetle yaklaşmadım, kendisinde çocukluğumu gördüğüm için bir anlık nefret duydum ve yaklaşık 10 gün önce Diyarbakır'a geldim ifadelerini kullanmıştı. Ben olay günü arkamda bulunan aslında Diyarbakır Adliyesi'nden çıktığına yine yer vermiş ve sonrasında yürürken önüme bu çocuk denk geldi. Anlık olarak elbisesinden tuttum, çocuğa kızmaya başladım, kızarak yürüttüm. Sonrasında çocuk ağlamaya başladı. Zaten bıraktım. Esnaflar araya girdi. Orada aramızda esnafla arbede yaşandı. Bahsetmiş olduğu esnaf da aslında o çocuğu kurtaran esnaftı. Ahmet Arslan'dı bu isim ve o da yine emniyete gidip ifadesini vermişti olay günü ve bana ne olduğunu sordular. Ben de akrabasıyım, kızarım, size ne dedim. Bunu da esnaflarla herhangi bir olay çıkmasın diye böyle söyledim ifadesini kullandı. Hem savcılıkta hem de sulh ceza hakimliğinde bu ifadeleri Tekrarlamış oldu. Şüpheli Gökhan Kıratlı 4 suç kaydı zaten bulunuyordu ve günlerdir aslında bu noktada herkes bu olayı konuşuyordu. 9 yaşındaki o çocuğu kurtaran kahraman esnaf olarak bilinen Ahmet Arslan'la da yine dün emniyette teşhis yapılırken özel bir röportaj gerçekleştirmiştik ve Gökhan Kıratlı da artık tutuklanmış oldu. 28 yaşında Marmaris doğumlu ama ancak aslen Diyarbakırlı ve Diyarbakır'a 10 gün önce geldiğini söylüyor ve kötü bir niyetle yapmadığını, cezaevine girmek istediğini de ifadesinde belirtmiş oldu diyelim. Diyarbakır Adliyesi'nden Hüseyin İş'le birlikte sözü size bırakalım.